Şşt, ne oluyor oğlum burada?
<laughs> Erhan ne yapıyorsun?
Oğlum bu siz ne ayaksınız oğlum, böyle gitmişsiniz. Bir de beni arıyorlar böyle, ben zannediyorum ki şehirdeler, bu denizi almışlar arkalarına.
Ama Erhan'cığım şöyle söyleyeyim. Tatildeyiz diye boş durmadık, çalıştık, Scarface'i izledik. Yeni bölüm yazdık. Bak böyle set kurduk, çekiyoruz.
Vallahi sizin hayatınız da zor. Gerçekten çok acıdım size ya bir anda.
Böyle bir dekor bulmuşuz, çekmeyelim mi Erhan? Scarface için çok konseptliyim. Bak gittim yandım, rol için yandım ben ya. Tony Montana şeyi için.
Sen de bir nevi metot oyuncusu mu oldun yani?
Tabii. <laughs> Dur şu gözlüğümü çıkarayım bir saniye, seyircimize şey olmasın. Arkadaşlar nasılsınız? Merhabalar. Mütevazı bir tatildeyim. Yeni bölüm yazdım. Dedim kanalı boş bırakmayalım. Evet, Scarface yazalım dedik. Bak satıcılar falan geçiyor. Sesler, şeyler, rüzgar falan olursa kusura bakmayın. Ama sizin için böyle unutulmaz bir anı bir bölümümüz olsun dedik yani.
Vay arkadaş ya, böyle karlar içinde geçen bir film anlatacağın zaman da Uludağ'a mı gideceksin yani bundan sonra, onu mu anlıyoruz?
Valla neden olmasın ya, ben sevdim yani. Böyle şeyler yapıyoruz. Stüdyoyu çünkü biz yeşil yapıyoruz. Oo, domatesçi falan <laughs> geçiyor, duyuyor musun Erhan?
Gören de kanal 10.000 olunca, abone olunca YouTube 10.000 dolar para gönderiyor zannedecek ha. Bir anda prodüksiyon arttı.
Oo, hem de nasıl? Arkadaşlar köşeyim ya. Bak balıkçı geçiyor. Bütün hepsini alacağım şimdi ya. <laughs> Neyse balıkçıyı bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar balıkçı geçti. Hazır mısın Erhan?
Hazırım.
Ege hazır mısın?
Hazırım.
Devam. Takvimler 1982 gösteriyordu. 80'ler ruhu da dünyayı sarmıştı. Elektronik altyapılı müzikler, pop'un altın çağı, teknolojinin evlere girmesi derken bir daha unutulmayacak bir dönem yaşanıyordu. Gelişen teknolojiyle birlikte Hollywood piyasasında film yapmak kolaylaşıyor, bugünkü haline doğru evriliyordu. 1940 doğumlu Al Pacino 40'lı yaşlarının başındaydı. Hollywood için yarım asır boyunca en iyiler arasında gösterilecek bir oyuncu doğuyordu. 80'li yılların başına gelindiğinde Godfather 1 ve 2, Dog Day Afternoon gibi yapımlara imza atmıştı. Scarface'ten sonra yükselişi ivmelenecek, yine unutulmaz projelerde yer alacaktı. Scarface'ten 9 sene sonra da Scent of a Woman yani Kadın Kokusuyla Oscar'ını alacaktı. Devam. 80'ler itibariyle kıtalar arası ulaşım da kolaylaşmış, uyuşturucu ticareti tüm dünyaya yayılmıştı. Güney Amerika'da üretilen kokain Dünyanın her yerine uçakla, gemiyle dağıtılıyordu. Aynı Narcos dizisinde de anlatıldığı gibi. Artık uyuşturucu kaçakçıları dünya kamuoyu tarafından tanınıyordu. Pablo Escobar gibi figürler her eve giren televizyon sayesinde dünya çapında üne kavuşmuşlardı. Al Capone gibi tarihe geçmiş gangsterler de medyanın aralıklı olarak andığı kişilerdi. Scarface filmi dönemin ruhunu merkezine almakla beraber gettolardan saraylara yükselen bir Kübalı göçmeni anlatıyordu. Aslında 1932'de Scarface filmi yapılmıştı. Efsane yönetmen Howard Hawks tarafından çekilmişti. Hatta bizim bildiğimiz 83 yapımı Scarface filmi 1932 filminin yönetmeni Howard Hawks ve senaristi Ben Hecht'e adanmıştı. 1929 senesinde yazılmış bir romanın uyarlamasıydı. Tabi 1929'larda ne Escobar ne de 80'lerin Küba'sı söz konusuydu. Küba devrimi bile olmamıştı. Scarface romanı Al Capone'dan etkilenerek yapılmıştı. Zaten Scarface yani yaralı yüz Al Capone'un takma isimlerinden biriydi. 1932 yapımı Scarface'te Tony Montana'nın soyadı farklıydı. Kübalı değil, İtalyan bir göçmendi ve adı Antonio yani kısaca Tony Camonte'ydi. Roman, Tony'nin nüfuzlu bir mafya üyesini öldürüp örgütte yükselişini anlatıyordu. İrlanda mafyasıyla ters düşüyorlar. Tony Camonte hırsı ve gençlik ateşiyle yükseliyor ve düşüyordu. Sinema tarihinin en sevilen mafya filmlerinden biri olmuştu. Al Pacino da 1932 yapımı filmi izlemiş ve remake'ini yapmayı, yani yeniden çekmeyi düşünmüştü. Hemen menajerini aramıştı. Abi toparlayalım ekibi, yapalım şu işi demişti. Ardından yapımcı Martin Bregman ile çalışmalara başlamış. Filmin yönetmesi için de 12 Kızgın Adam ve birçok efsane filmin yönetmeni Al Pacino ile Dog Day Afternoon'da birlikte çalışmış Sidney Lumet ile anlaşmışlardı. Sonradan yönetmen değişikliği yapılmış ve proje Brian De Palma'ya devredilmişti. 1982'de başladıkları çekimleri 83'te tamamlamışlardı. Filmin efsane müzikleri de yine başka bir efsane olan Giorgio Moroder tarafından da bestelendi. Kendisini Daft Punk'ın Random Access Memories albümünden My Name is Giovanni Giorgio But Everybody Calls Me Giorgio şarkısından da hatırlayabilirsiniz. Hatta filmin açılış müziğini dinlediğinizde Daft Punk'ın söz konusu şarkısıyla aynı altyapıyı kullandığını fark edeceksiniz.
Abi sen ciddi misin ya? O Giorgio bu Giorgio mu?
Aynen hocam. Everybody calls me Giorgio. Dut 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 dut.
Abi şu anda aydınlandım yemin ediyorum ya. Bir de girişteki şeyi şimdi kafamda o iki sesi oturtamadım. Gidip bakacağım şimdi hemen.
Aynen en ünlü şarkısı işte dön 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 falan, o ondaki böyle altyapı başka şarkılarda da kullanılıyor olabilir. Bunu bilen varsa takipçilerimiz yorumlara bekliyoruz. Devam. Film müzikleri synth ağırlıklı New Wave elektronik tarzında olarak gösteriliyor. Bana göre filme bambaşka bir atmosfer katan eşsiz parçalardı. Yönetmen yapım şirketiyle bu konuda çokça tartışmış. O dönem sıra dışı olarak gösterilebilecek film müziklerini kabul ettirmiş. Al Pacino orijinal hikayeyi koruyup dönem filmi yapmayı düşünmüştü. Fakat dönem filmi çekmek Prodüksiyonel açıdan oldukça zor olacaktı ve böylesi bir hikayenin melodrama kaymasının ihtimali de yüksekti. Yönetmen Sidney Lumet de Montana'yı günümüzde yaşayan, Küba'dan Amerika'ya gelen bir göçmen olarak çizmeyi önerdi. Bu fikir beğenilmişti. Fakat Lumet hikayeyi daha siyasi bir perspektiften görmek istiyordu. Uyuşturucu ticaretinde Amerikan yönetimini de eleştirmeyi düşünüyordu. Yapımcıyla bu konuda anlaşamadılar ve Lumet ile yollar ayrıldı. Senaryonun oluşturulması da oldukça önemli bir işti. Oliver Stone 1932 yapımı Scarface'i görmüş, pek de çekici bulmamıştı. İtalyan mafyası ile ilgili film yapmak istemiyorum. Zaten kaç tane yapıldı diyordu. Bu sebeple başta teklifi reddetmişti. Daha sonra filmin 80'lere uyarlanması fikri ortaya atılınca Oliver Stone'u da tavlamışlardı. Projeye dahil olması için onu ikna eden kişi de kovulan yönetmen Sidney Lumet'ydi. Oliver Stone o dönem kokain sorunu yaşıyordu. Kendi çıkmazlarını, bağımlılığını senaryoya yansıtabileceği bir ortam oluşmuştu. Kısacası Stone, Scarface senaryosu için doğru isimdi. En sevdiği sporcu Joe Montana'nın soyadını karaktere verdi ve Tony Montana ismi hayatımıza girdi. Yapımcıyla birlikte Miami'ye seyahat ettiler. Organize suç kayıtlarına ulaşabilmek için özel izin aldılar. Daha sonra kampa girmek için Paris'e taşındı ve bağımlı hayatının ne kadar kötü bir şey olduğunu ekleyerek de senaryoyu yazmaya başladı. Tony Montana karakteri de aynı Oliver Stone gibi bağımlı bir karakterdi. Sette kokain sahnelerinde süt tozu kullandıklarını söylemişler. Özellikle yönetmen De Palma da bu konuyla ilgili nihai bir cevap vermemiş. Artık ne kullandılarsa da Al Pacino yıllar sonra burun ameliyatı olmak zorunda kalacaktı. Devam. Tony Montana karakteri içinde Robert De Niro düşünülmüş, Al Pacino ben oynamalıyım diye ısrar etmişti. Yıllar sonra Tony Montana karakterini favori rolleri arasında gösterecekti. Al Pacino role hazırlık için bıçaklı dövüş sahneleri, boks ve benzeri konularda usta hocalardan ders aldı. Meryl Streep'in Sophie's Choice filmindeki karakterinde ilham kaynaklarından biri olarak görüyordu. Ayrıca görüntü yönetmeninin kendisiyle İspanyolca konuşmasını istiyordu. Kübalı aksanı içinde oyuncu koçlarıyla ve kendisi de bir Kübalı olan rol arkadaşı Steven Bauer'le çalıştı. Steven Bauer, Kübalıları anlatan filmin kadrosundaki tek orijinal Kübalı oyuncuydu. Alın bu bilgileri, ne yaparsanız yapın. Steven Bauer Scarface'le ünlenecek. Aşağı yukarı 30 yıl sonra da Breaking Bad dizisinde dosta düşmana korku salan Don Eladio'ya hayat verecekti. Bu oyuncu sırf şu iki performansı için büyük bir takdiri hak ediyor diye düşünüyorum. Alışılanın aksine Bauer, Manny rolü için seçmelere bile katılmamıştı. Hollywood ortamında en ünlü oyunculardan biri bile olsanız audition yani deneme çekimlerine, seçmelere girersiniz. Evet, Türkiye gibi değil. Yönetmenin sizi farklı bir rolde görmek istemesi en doğal hakkı olarak görülür ve saygısızlık olarak algılanmaz. Don Eladio dedik, filmde Sosa'nın adamını oynayan şu adam da yine Breaking Bad'den hatırlayacağınız Hector Salamanca'ydı. Arkadaşlar, Breaking Bad de en sevdiğim dizilerden biridir. Umarım ileride dizi anlatacak durumumuz olur. Breaking Bad'de anlatırız. Devam. Elvira rolü içinse Michelle Pfeiffer konusunda Al Pacino ve yönetmen arasında tartışmalar yaşanmış, yapımcı son noktayı koymuştu. Michelle olacak demişti. Diğer güçlü aday Glenn Close'dan da bu vesileyle vazgeçilmişti. Pfeiffer setin uzaması sebebiyle aylarca formunu korumak durumunda kalmıştı. Elvira bağımlılığı sebebiyle bir deri bir kemik olmalıydı. Elvira ve Tony'nin ilişkisi filmin merkezindeydi.
Rüştünü ispatlamak için Elvira'ya yaranmaya, onu elde etmeye çalışıyordu. Elvira ile araba seçtikleri sekansta Tony'nin Elvira'nın şapkasını giyip komiklik yapması senaryoda yoktu. Al Pacino'nun doğaçlamasıydı. Oradaki gülüş de doğaldı. Oyuncu kadrosunun bir başka dikkat çekici üyesi ise Murray Abraham'dı. Çocukluğu da benzer bir mahalle ortamında gangsterlerin arasında geçmiş, drama hocasının ona Marcus Antonius'un ünlü tiradını ödev olarak vermesiyle oyuncu olmak istemiş ve hayatı değişmişti. Nispeten küçük bir rolde oynuyordu. Scarface'ten bir yıl sonra da benim çok sevdiğim Amadeus filminde Antonio Salieri'ye hayat verecekti. Büyük bir çıkış yapacak ve ilk ve tek Oscar'ını alacaktı. Devam. Film Amerika ve Küba arasında bir dönem deniz yoluyla geçişin açılması ve binlerce insanın Amerika'ya göç etmesiyle başlıyordu. Hatta söz konusu olaya dair belgesel görüntüler, Castro'nun konuşması falan da kullanılıyordu. Küba devriminden kaçanlar, Küba'da mutlu olmayanlar, baskı altında olanlar, ailesiyle ayrı kalanlar gibi grupların kitleler halinde suyu geçişini görüyorduk. Tony'nin ailesinin evini gördüğümüz sahnede Hristiyanlığa ait objeler kadraja yerleştirilmişti. Küba'dan kaçışlarının dindar olmalarıyla ilgisi olduğu gibi mesajlar verilmeye çalışılıyordu. Kaçan grupların arasında suçlular da vardı. Tony Montana da bunlardan biriydi. Her fırsatta komünistlere olan nefretinden bahsediyordu. Onlar sürekli sana ne yapacaklarını söylerler. Baskıcı ve renksizdirler. Ben zevk için komünist öldürürüm diyordu. O dönem Amerika ve Sovyetler arasında Soğuk Savaş'ın devam ettiği yıllardı. Ve komünistlere giydirilen yapımlar oldukça fazlaydı. Bunlardan biri de Rocky 4'tü. Onu da şu videomuzda anlatmıştık. Devam. Öte yandan Tony Montana'nın ötekiliği kitleler tarafından sevilmişti. Bu yıllar geçtikçe daha da artacaktı. Dünyanın bir kısmı fakirleşirken bir kısmı zenginleşecek, fakir ülkelerin vatandaşları da başta Amerika olmak üzere Batı ülkelerine göç edecek, iyi bir hayata sahip olmaya çalışacaktı. Buna ek olarak Montana her şeyiyle ötekiydi. Çirkindi, yaralı yüzdü. Kübalı arkadaşıyla beraber arabadan inen zenginlere kedinin ciğere baktığı gibi bakarken benim ondan neyim eksik diyordu. O da en başta tipin eksik kardeşim, çirkinsin diyordu. Patron sevgilisine sarktığındaysa Elvira dünyada bir tek sen kalsan olmaz, sen ayak takımısın diyordu. Tony bunu kabul ediyor, aynı zamanda da cahilim diyordu. Kitleler tarafından sevilmesinin sebeplerinden biri de buydu diye düşünüyorum. İyi bir hayat sahibi olmak için milyonlarca insan bugün de aynı şekilde evlerini terk etmek durumunda kalıyorlar. Gittikleri ülkelerin insanları tarafından da hakir görülüyor ve aşağılanıyorlar. Fakat Tony kitlelerin başkaldırısıydı. Filmdeki World is Yours kalıbı gibi dünyaya sahip olma arzularıydı. Arkadaşı ne istiyorsun diye sorduğunda dünyayı ve onun içindekileri, yani hak ettiklerimi diyordu. Dünya senin mevzusu yine filmin merkezindeki ana konulardan biriydi. Hatta 2006'da çıkan bilgisayar oyununun adı da Scarface World is Yours'tu. Çekim için lokasyon bakıldığında filmin asıl geçtiği lokasyon olan Miami'den izin alamamışlar. Büyük kısmı Los Angeles'ta çekilmişti. Miami'den izin çıkmamasının sebebi de şehri bir suç merkezi olarak göstereceği endişesiydi. Mesela Tony Montana'nın sembol haline gelen malikanesi de Santa Barbara, Kaliforniya'daydı. Sanat ekibi farklı lokasyonlarda çekilen sahnelerin Miami gibi görünmesi için de ciddi bir mesai harcamıştı. Haklarını da teslim etmek gerek. Filmin birçok sahnesinde dekor ve renk kullanımı da oldukça iyiydi.
Miami setlerinde geçtim, Tony Montana'nın evi bile yeterliydi. Ayrıca kostümleri de ince çalışılmış, ikonikleşen tasarımlardı.
Abi bu Miami'de çekilmemiş hikayesi beni çok etkiledi. Çünkü yani filmin en vurucu özelliklerinden biri hani o 80'lerdeki Miami şeyini çok iyi aktarmasıydı. Ben bayağı saygı duydum yani bunu Kaliforniya'da çekip Miami'deymiş gibi göstermiş olmalarına.
Abi bir de aşırı ince çalışmışlar. Biz izlerken böyle tekrar tekrar vay be bak şuradaki renklere bak, şuradaki kadraja bak, dekoru görüyor musun, kostümü görüyor musun falan. Böyle hasta kaldık yani izlerken de. Çok güzel yani. Tekrar o gözle izlemek lazım.
Hani sokaklar, caddeler, insanlar, kıyafetler, ne bileyim binalar hepsini birden hani mış gibi yapmak ve bunu da gerçekten birebir yapmışlar ya. Bak bu şey mevzusu da çok ilginç. Aynı Stallone ve Rocky gibi Al Pacino da aslında kendi projesini şey yapıyor değil mi? İttiriyor yani. Peşinde koşuyor.
Evet. Ve şey diyor, ben oynayacağım diyor başrolü. Bizde öyle desen ayıp oldu abi falan <laughs> derler. Devam. O dönem arkadaşı olan yönetmenlerin sette birbirini ziyaret etmesi ve bir plan çekmesi gibi bir adet varmış. Filmin kapanışındaki efsane sekansın şu bölümü de seti ziyarete gelen Spielberg tarafından çekilmiş. Bu bölümün tamamı da kült sahneler arasına girmişti. Filmle ilgili garip bir bilgi de şöyle. Şu sahnedeki mavi bikinili kız çekimlerden sonra ortadan kaybolmuştu. Bunun filmle ilgisi olduğu, filmdeki gibi olaylar yaşadığı söylendi. Ailesiyle de konuşuldu, röportajlar yapıldı ve sonuç olarak kendisinden bir daha haber alınamadı. Ablası ise hala kardeşini arıyordu. Devam. Tüm bu anlattıklarımızın ışığında senaryosu basit, mesajı net bir film ortaya çıktı. Diyaloglar düzdü, edebi niteliği pek yoktu. Tabi bunun bir önemi yoktu. Kitlesi filmi samimi bulmuştu. Bana göre de bazı sahnelerin atmosferi oldukça iyiydi. Sondaki büyük çatışma ve ilk başta yaptıkları uyuşturucu alışverişinde atmosfer oluşturma konusunda şov yapılmıştı. Filmde Tony'ye Scarface diye seslenildiği belki de tek plan buydu. Yüzüne silah dayayan adam Tony'ye Cara Cicatriz diyordu. Yani İspanyolca yaralı yüz. Başka bildiğiniz varsa yorumlara alalım. Devam. Vizyona girdiğinde hafta sonu ikinci sıraya yerleşti. 1983 yılının gişe sıralamasında üst sıralarda değildi. Erhan'cığım kısacık giriyorum burada. 1983 yılında gişede birinci olan film hangisi biliyor musun?
Bilmiyorum.
Return of Jedi. Bunu da metnine eklersin Erhan'cığım. 200 küsür milyon dolar hasılat yapmış.
Vay.
Scarface 60 milyon dolar falan, çok para kazanamamış.
Abi çok zor yani. Bir de Return of the Jedi diyorsun yani en iyisi.
Oh belim gitti belim. Arkadaşlar abone olun lütfen, <laughs> abone olun. Devam. Ana akım eleştirmenler de filmi pek beğenmemişti. The New York Magazine filmi boş ve abartılı bulmuştu. B filmi kategorisinde değerlendirilmeli demişti. 200 küsür kez o F ile başlayan kelime kullanılıyordu. Bunların 182'sini de tabii ki Al Pacino telaffuz ediyordu. Hatta şöyle alın bu bilgiyle bir ne yaparsanız yapın sıkıştıralım. Blink 182 grubunun 182'si de buradan geliyormuş. Devam. Çekimleri 6 ay civarı sürmüştü. Tabii 6 ay boyunca çekim yapmamışlar. O kadar çekime para dayanmaz arkadaşlar. Al Pacino çekimlerde silahı sıcak tutmuş ve elini yakmış. Bu sebeple sete ara vermişler. Sonuçta 170 dakikalık uzun bir filmdi. Öyle ki yıllar sonra televizyonda yayınlandığında 32 dakikalık kısmı sansürlenecekti. Bu konuda da tahmin edeceğiniz üzere yıllarca eleştirildi.
Filmi bu hani sınıflandırıyorlar ya, 16 yaş altı, 16 yaş üstü falan, hani o sınıflandırmalar var ya. İlk gönderiyorlar filmi abi, en sert sınıfa koyuyorlar tabii, bir sürü şey olduğu için testere sahnesi bilmem ne falan böyle en böyle yasaklı sınıfa koyuyorlar. De Palma abi bir tur kesiyor filmi. Bir daha gönderiyor, yine aynı sınıfta. İşte bu sefer şey yapımcı falan devreye giriyor abi. Bu Miami'deki narkotik polislerini falan alıyorlar. İşte bu sınıflandırmayı yapan ekiple bir araya getiriyorlar. O narkotik ekipleri diyorlar ki ya bu filmdeki her şey çok gerçekçi. Bu filmin eğitici ve böyle hani bu uyuşturucu ve uyuşturucu trafiğini önlemeye destek olacak bir yanı var falan diye böyle hep beraber ikna ediyorlar abi. Bir şekilde düşürüyorlar filmin şeyini. Daha geniş kitlelerce izlensin diye. Sonra De Palma diyor ki ya arkadaş bu orijinali, yani ilk versiyonunu yayınlasaydık diyorlar. Adamlar da diyor ki yok lan olmaz öyle şey bilmem ne. Abi De Palma da film yayına girerken sinemalara ilk versiyonunu gönderiyor abi. Bunu da herif yıllar yıllar sonra itiraf etmiş.
Erhan'cığım çok teşekkür ederim ya. Ben bu bilgiye denk geldim de bu kadar uzun bir paragraf olduğu için çevirememiştim. <laughs> Sağ ol, çok teşekkür ederim ya. Devam. Eleştirmenler durmuyordu. De Palma, Oliver Stone, Al Pacino bir araya geldi. Çıkan iş bu mu diyorlardı. De Palma Altın Ahududu, yani sinemanın en kötülerine verilen ödüllerde en kötü yönetmen dalında aday gösterildi. Diğer tarafta Al Pacino ve Steven Bauer en iyi oyuncu dalında Altın Küre'de aday gösterildi. Giorgio Moroder da müzik dalında Altın Küre'ye adaydı. Her şeyin ötesinde Hollywood piyasası yıllarca satabileceği bir karakter kazanmıştı. Say Hello to My Little Friend repliği hala tüm zamanların en etkili 100 repliği arasında.
Orkancığım müdahale etmek zorundayım. Lütfen o repliği aksanıyla söyle. Bir daha alır mısın?
Pardon. Say hello to my little friend <laughs> hiç yapamıyorum. Hatırlamıyorum, nasıldı, sen yapar mısın?
Say hello to my little friend.
Heh.
Ya öyle Kübalı aksanıyla söyle işte, İspanyol.
Devam. GTA Vice City oyunundan Nusret'e kadar sirayet eden bir markaya dönüşmüştü. Yıllar geçip sinema algısı değiştikçe gangster filmleri listelerinde üst sıralara çıktı. Tony Montana ikonik kötü karakterler arasına girdi. 2003 senesinde, yani 30. yılında tekrar vizyona girdi. 2001'de Tony'nin oğlunu konu alan devam filmi yapılması gündeme geldi. Tekrar çekilmesi de dönem dönem gündeme geliyor. Kişisel yorumum da şöyle: Scarface sinema dünyasına efendilik isteyen Veli Efendi'ye gitsin diyordu. Yıllar geçtikçe fakir ülkelerin fakirliği seçmeyen çocukları Tony Montana'yı bir kahramana dönüştürdüler. Beyaz olmayan, aynı benim gibi kavruk bir karakter posterleriyle genç odalarını süslüyordu. Yine fakir hayatlarından gangsterlik aracılığıyla kurtulmayı düşleyen Getto, Tony Montana gibi fırsatlar ülkesi Amerika'da köşeyi dönmeyi istiyordu. Fakat Scarface onlara bu aleme bir kere girersen Sonun Tony Montana gibi olur diyordu. Hiçbir şeyi olmayan bir adamın her şeye sahip olması ve bu varlığın ona ağır gelmesiydi. Gerçek sevginin ve mutluluğun paradan öte bir anlamı olduğunu söylüyordu. Zavallı kötümüz Tony Montana da yalnız başına kalıyor ve malikanesinde taranarak ölüyordu. Arkadaşlar şimdi hepimiz için düşünme vakti. Zirvelerde gezip World is yours yazısının altında kendi havuzunda ölmek mi? Barış içinde yaşayıp ne olursa olsun güzel yaşadım demek mi?
Bu filmden bende kalan Hello, my name is Giorgio and they call me Giorgio. <laughs> Tın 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 tın.
Erhan'cığım ben de şunu söylemek istiyorum. Şu manzaraya sahip olmak için çok daha para kazanmanıza, çok zengin olmanıza gerek yok. Bilmem ne tur ile değil mi? Sponsor <laughs> almışız. Keşke öyle olsaydı arkadaşlar. Değil. Devam. Arkadaşlar yayına girdikten sonra bir saat yorumlarda aktifim. Unutmayın, sizi de bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Ben bir şeyler yazmaya devam edeceğim. Yeni sezona gümbür gümbür geliyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.
Hadi eyvallah.
Olsun. Tekne zıplıyor, kusura bakmayın. Ardından yapımcı Martin Bregman ile Niye bağırarak... Bak bak. Ana akım eleştirmenler de Allah.